KADEM İzmir öncülüğünde düzenlenen Şehir ve Kadın konulu liseler arası kısa film yarışmamızın ödül törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İslam'ın ve insanlığın kadına vermiş olduğu şerefi, özellikle Peygamberimizin cennet anaların ayakları altındadır düsturunu erkek ve kadınların yüreğine, zihnine, kalbine nakşedeceğimizden emin olabilirsiniz. Kadına değer veren bir medeniyetin ve peygamberin müntesibi ve muhibbisi olmaktan şeref ve onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Hem bir öğretmen hem bir anne olarak söyleyebilirim ki gelecek nesillere de bunu anlatmak için var gücümüzle ve tüm takatımızla çalışmaya devam edeceğiz. Bize güvenerek bu projenin İzmir'e verilmesini sağlayan başta mütevelli heyet başkanımız Sayın Sümeyye Erdoğan Bayraktar hanımefendi olmak üzere tüm KADEM Yönetim Kurulumuza, bize destek veren İzmir Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşger'e, sayın vekillerimize, rektörlerimize, jüri üyelerimize ve destek veren herkese özellikle teşekkür ediyorum.
KADEM İzmir Temsilciliğimiz öncülüğünde düzenlediğimiz Şehir ve Kadın konulu liseler arası kısa film yarışması ödül töreninde bir arada olduğumuz için çok mutluyum. Kıymetli misafirler, KADEM, varoluşta eşitlik, sorumlulukta adalet ilkesiyle kadınların fırsat eşitliğine ulaşması adına çalışmalar yapan bir sivil toplum kuruluşu. Bizler sanat, siyaset, ekonomi, kültür, bilim, teknoloji gibi sosyal hayatın her alanında kadının temsilini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bugün de kadının şehirdeki konumuna, sanatın ve gençlerin gözünden bakacak olmak çok heyecan verici. Yarışmamıza gençlerin ilgisi de çok güzeldi. 70 kısa film katıldı. Ödüle layık görülen eserleri az sonra hep birlikte öğreneceğiz. Umuyoruz ki yarışmada ortaya çıkan eserler yarınlara nitelikli ve zengin bir sanat arşivi bırakmamıza vesile olacak ve genç sanatçıların seslerini duyurmalarına imkan sağlayacaktır. Yeteneklerinize, mizacınıza, motivasyon kaynağınıza, ilgileriniz ve beklentilerinize göre yaptığınız seçimler sizi, ideallerinizi ve geleceğinizi inşa edecek. Lütfen sahip olduğunuz istidada ve aklınıza sahip çıkın.
Yola çıkmaktan, yolda kalmaktan, denemekten ve yanılmaktan korkmayın. Bu süreçte büyük bir emekle bu yarışmayı organize eden KADEM İzmir temsilciliğimize, destekleriyle yanımızda olan İzmir Valisi Sayın Yavuz Selim Köşker'e, Günaydın Grup yöneticilerine, 9 Eylül Üniversitesi Rektör ve yöneticilerine, kıymetli jüri üyemize ve tabii ki yarışmamıza eser gönderen genç sanatçılarımızın hepsine teşekkür ediyor, dereceye girenleri tebrik ediyoruz.
Kadınlarımızın sosyal hayattaki yerine ve önemine dikkat çeken bu anlamlı etkinlikte sizlere seslenmekten mutluluk duyuyorum. Sanat ve eğitimle toplumda farkındalık oluşturmayı hedefleyen yarışmanın sonuçları itibariyle faydalı olduğuna ve eğitim camiamızda karşılık bulduğuna inanıyorum. Tarihsel süreç içinde medeniyetlerin ve toplumların elde ettikleri kazanımlarda kadınların bilgisi, emeği ve gayreti bulunmaktadır. Sevgiyle harmanlanan bu gerçeklik, bireyin yetiştirilmesinde ve toplumun temel taşı olan aile kurumunda kendini göstermektedir. Kadınların varlığı, sosyal ve iktisadi dengenin sağlanmasında belirleyici olmakta, bilimden sanata, eğitimden spora kadar her noktada başarıyla karşılık bulmaktadır. Dolayısıyla kadınların her alana katkı sunması medeniyet kavramının temel hedeflerinden birisidir. Unutmayalım ki her kadın ayrımcılığa maruz kalmadan eşit ve adil şartlarda yaşam hakkına sahiptir. Bu yüzden yaşadığı topluma faydalı olmak isteyen her kadın genç ve özel gereksinimi olan birey de desteklenmelidir. Kadınların birikimlerini ve yeteneklerini daha verimli kullanabilecekleri çalışmalar ve buna zemin hazırlayan uygulamalarda KADEM gibi bir örnek oluşturmalıdır. Biz de KADEM'in girişimlerini ilgiyle takip etmekte, projelerinden mutluluk duymaktayız. Üniversite olarak kadın sorunlarını yakından takip ediyoruz. Sömürülen, şiddet gören ve sosyal hayattan uzaklaştırılan kadınları kazanmaya yönelik çalışmalar yürütüyor, kamuoyunu ve kurumları bilgilendiriyoruz. Eğitimli ve özgüveni yüksek kadınları toplum hayatına kazandırıyor, geleceğimizi akademide şekillendiriyoruz. Böylece kadın mensuplarımızla ülkemize ve bilim dünyamıza güç veriyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde düzenlediğimiz etkinliğin ana temasını güçlü kadın, güçlü toplum olarak seçmemizin arkasında bu söz ettiğimiz yaklaşım yer almaktadır. Çünkü kadının dışlandığı bir toplumun geleceğinin olmadığına inanıyoruz.
Yanı başımızda süren savaşlarda en çok kadınların ve çocukların mağdur olduğunu görüyoruz. Muhterem Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz Uluslararası Göç Konferansı'nda yaşanan insanlık dramlarına dikkat çekmemizin özünde de bu düşüncelerimiz yer almaktadır. Kadın mensup sayısıyla her daim örnek olan üniversitemiz bu konuda da üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmek için var gücüyle çalışmaktadır. Bu düşüncelerle KADEM Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Sümeyye Erdoğan Bayraktar'a, yarışmayı düzenleyen KADEM yönetimine, misafirlerimize, tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Yarışmada ödül alan öğrencilerimizi, onlara destek olan öğretmen ve velilerimizi kutluyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.